Eğimize para getiremiyoruz, ekmek getiremiyoruz yani. Kanal İstanbul nedir ya?
Şimdi İmamoğlu her şeye itiraz edip de İstanbul'da bir daha duramaz. Son şans. Zaten ona verilen oylar yazık günahtır ya.
Devlet projesi değil, rant projesi, rant.
Vallahi Ekrem İmamoğlu'na yanlış yapıyorlar.
Doğru yapmışlar soruşturmayı açanlar. Devletin projesi bu. Ekrem İmamoğlu'na ne kalıyor?
Yani bu kadar sıkıntı varken neden Kanal İstanbul?
İstanbul başına gelen en büyük kötülük İmamoğlu'dur bence.
Ülkenin bu kadar ciddi başka konulara ihtiyacı varken Kanal İstanbul şu anda bekleyebilir.
İstanbul'un gündemi yeniden Kanal İstanbul tartışması. İçişleri Bakanlığı Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na bir Kanal İstanbul soruşturması başlattı. Çünkü İmamoğlu bir süredir projeye itiraz ediyor ve bunu da İstanbul'da Büyükşehir aracılığıyla vatandaşlara anlatmaya çalışıyordu. Şimdi biz bu konuyu asıl muhataplarına soracağız, yani İstanbullulara. Bakalım İstanbullular hem Kanal İstanbul'a hem de İmamoğlu hakkında açılan bu soruşturmaya ne diyecekler?
Açlıktan, işsizlikten çocuklar ölüyor. Olur mu öyle bir şey? Yok Kanal.
İş, aş, sonra Kanal İstanbul düşünülür. Ama Kanal İstanbul'un çok yararlı olduğunu düşünmüyorum.
Şu an ülkemizin daha önemli sorunları var. İşsiz çocuklarımız var. Evine ekmek götüremeyen insanlar var. İnsanlar geçim sıkıntısındayken bu Kanal İstanbul'a ne gerek var? Önce insanların ihtiyaçları görüldükten sonra tabii ona da bakılır.
Belediye başkanını İstanbul halkı seçti. Kararı vermek de bence İmamoğlu'na düşer. Bu İstanbul seçmenine yapılan bir yanlıştır. Yani iradesine ipotek koymaktır. Biz İmamoğlu'na teslim ettik İstanbul'u. Eğer ki o da başaramazsa onu da yolcu ederiz. Şu taş binalardan hava alamıyoruz.
Engelliyorlar, yaptırmıyorlar.
İlk önce bize sağlık lazım. Kanal İstanbul lazım değil.
Geçim derdinde insanlar. Bir de o belediye başkanını bırakın bir adam gibi yapsın. Her şeyi katın. Onun da fikirlerini alın, öngörüsünü alın. Ortak kararlar verin. Hep ben, hep tek adamcılık olmaz.
Gelen bir deprem var. Toplanma alanlarımız yok. Bırakın artık Kanal İstanbul'u. Ben toplanma alanı istiyorum. Bakın geleceğin çocukları bunlar. Bu çocuklarımı kurtaramayacağım ben. Koronadan kurtaramayacağım. Depremden kurtaramayacağım. Kanal İstanbul neyin nesi ya? Öncelik sağlık beni korusun önce. Vatandaşı korusun. Bak ne diyor? Millet açlıktan ölüyor diyor vatandaş. Ben Kanal İstanbul'u istemiyorum. İmamoğlu'na yapılanı da hak ettiğini düşünmüyorum.
Doğru yapmışlar soruşturmayı açanlar. Devletin projesi bu. Ekrem İmamoğlu'na ne kalıyor? Ekrem İmamoğlu kalksın kendisi yatırımları yapsın. Millet geçen sene selden alt geçitte boğulurken o tatil yapıyordu Bodrum'da. Elazığ depreminde gitti oraya. Kayak yapmaya gitti Erzurum'a, giderken uğradı. Gelmedi demesinler diye. İstanbul'un diğer projelerini neyi yapmışlar? Kanal İstanbul'a karşı. Ayda her gün kaza oluyor Boğaz'da. Ekrem İmamoğlu girsin denizin içine, orada onları önlesin gemileri. Fikir beyan etmeye hakkı var ama Türkiye Cumhuriyeti'nin 83 milyon vatandaşın kararını İmamoğlu verme yetkisi yok. Herkesin hakkı.
Ama vatandaşların da bir kısmı itiraz ediyor bu projeye.
Olabilir ama vatandaşlar Boğaz Köprüsü'ne de itiraz ettilerdi Demirel. Boğaz Köprüsü'nü yapacağız ama yaptırmayız, yaptırmayız, yaptırmayız. Halk Partisi'nin bu genel şeyi bu. Taşı taş üstüne koymamış Halk Parti 100 yıldan beri. Bir şey de olursa, proje olursa yaptırmayız, yaptırmayız.
Kendileri ne yapmışlar ülkeye?
Kanal İstanbul dediğiniz şey devlet projesi değildir yani. Kanal İstanbul kendi şahıslarına yaptıkları bir olaydır yani. Şu anda Kanal İstanbul dediğiniz olay insanlara ihtiyacı olmayan bir olaydır yani. İnsanlara ihtiyacı olan şey ne bileyim yarın bir gün deprem olacak, bilmem ne olacak. Bu yıkımların önlenmesi gerekiyor. O parayı oraya harcayacaklarına harcasınlar. Ne bileyim yıkılacak binaları harcasınlar. İnsanların sağlığını harcasın. Bir çıkarları olduklarından dolayı yapıyorlar. Bu da nedir? Bir bilmem işte Kuveyt, bilmem ne işte Arabistan filan yani neyse yani. Evimize para getiremiyoruz, ekmek getiremiyoruz yani. Kanal İstanbul nedir yani? Ben şu anda evime gideceğim, elimde evrak var, evrağımla beraber evime gideceğim. Ekmek getiremiyorum. Borçlarımı ödemeye çalışıyorum, elektrik su parasını ödemeye çalışıyorum. Yanlış bir olay. Neden yanlış bir olay? Adam şahsında konuşmuş yani. Benim fikrim demiş. Ben bu devlet projesi olmadığını söylemiş ya. Onun için demiş, onun için demiş. Ben buna karşıyım. Bu adamı yıkmak için her şeyi yapıyorlar şu anda yani. Seçilmemesi için bir daha sefere, seçilmemesi için bu olayların önüne engel koymaya çalışıyor.
Kanal İstanbul muhteşem bir proje. Sonuna kadar devletimizin bu konuda arkasında. İmamoğlu haddinden fazla her şeye burnunu soktuğu için tabii bir anayasamız var. Anayasamıza uymak zorundayız. Bu konuda devlet ne yapıyorsa hukuken yapıyor. Cezası neyse mutlaka çekmeli.
Ama İmamoğlu sonuçta bu şehrin seçilmiş belediye başkanı.
Anayasaya aykırı.
Bu konuda söz söyleme hakkı yok mu?
Mutlaka söz söyleme hakkı var ama maalesef anayasaya aykırı söz söyleme hakkı hiç kimsenin olamaz. Devletin ona vermiş olduğu İstanbul halkına harcaması gereken parayı reklamlara, özellikle kendi etrafındaki insanların reklamlarına parayı verip yaptırması, metrobüslerde bangır bangır yayınlatması, kendisi de gidip tatil yapması benim belediye başkanımın yapmaması gereken bir şeydir bu. İmamoğlu bu konunun uzmanı mı? Kendisi affedersiniz inşaatçı. Yaptığı inşaatlar belli. Betona çevirdi Beylikdüzü'nü. Deprem günü kendisi kayağa gitti. Şimdi İmamoğlu her şeye itiraz edip de İstanbul'da bir daha duramaz. Son şans. Zaten ona verilen oylar yazık günahtır yani.
Gereksiz olduğunu düşünüyorum. Yapılmayacaksa yapılmayacaktır. Ya ülkenin yararına olmayacak olan bir şey niye yapılsın? Adam diyor ki çıksın bilim adamları tartışalım. Onlar fikirlerini söylesinler. Ona göre hareket edelim. Onu da kabul etmiyorlar. Niye soruşturma açılıyor yani neden? İstanbul Belediye Başkanı değil mi? 2 kere seçilmiş. Niye karışmayacak? Devlet projesi değil, rant projesi, rant.
Soruşturmanın tabii içeriğini bilemiyorum ama sabahleyin hanımla da bunu konuştuk. Yani İstanbul'dan sorumlu bir insan olarak haklı olarak karşı çıkacak. Bir de mesela ev sahibi olarak İmamoğlu'na sorulması lazım. Sorulmadığını ben düşünüyorum. Veyahut da onu gale almadıklarını da düşünüyorum. Soruşturma tamamen bir abesi iştigal ediyor. Şimdi mesela Kanal İstanbul yapıldı diyelim. Ondan sonra herhangi bir şey oldu. Diyecekler ki ev sahibi olarak sen Kanal İstanbul yapılırken neredeydin? Bu sorumluluğu ona yıkacaklar. Dolayısıyla bu adam bunun çabasında, bunun gayretinde. Yapılsın mı yapılmasın mı? Yapılmasın diye bir itirazı yok. Ama İstanbul sadece Şu andaki Cumhurbaşkanı'nın elinde olan bir şey. Yani ben dedim oldu, ben dedim olmadı. Böyle bir şey yok yani.
Vallahi Ekrem İmamoğlu'na yanlış yapıyorlar. Zaten muhalefetin yani sindirmek için. Ekrem İmamoğlu doğrusunu yapıyor. Sonuna kadar destekliyor. Arkasındayız onun. Yüz binlerce, milyonlarca evler şu an deprem risk altında. Bu devlet projesi değil, o mu devlet projesi? Boş yani onu. Onun bir getirisi yok ki, götürüsü var yani bütçede. Zaten şu an ekonomik kriz var, pandemi olayı var. Bunlar var iken onun bir getirisi olmayan bir şeyin ne gereği var yani?
Ama Kanal İstanbul'u istemiyor. Çünkü Kanal İstanbul yapılınca deprem riski daha çok artmayacak mı? Artacak. Yeşil alanlarımız, oralara inşaatlar olacak, evler olacak. Bu bildiğim kadarıyla 67 yaşındayım yavrum, pek bir şeyle bilmiyorum da Katar Emir'in annesine falan satılmış diyorlar. Bizim de orada topraklarımız var. Ucu bize dayanacak. Bizimkileri de elimizden almaya çalışacaklar. Biz kabul etmiyoruz, hayır diyor.
Jeolojik bir sıkıntı çıkartmayacaksa eğer, manevi olarak da bir sıkıntı çıkartmayacaksa proje olarak da çok büyük bir proje.
Öyle görünüyor ama. Diyorlar ki Sarıyer'de Kanal İstanbul açılınca Boğaz'dan gemiler geçmeyecek ve burası da büyük memleketlerdeki böyle Hawaii'deki gibi falan lüks otellerle süslenecek, püslenecek Kilyos tarafı. Güzel bir şey olacak diyorlar ama Kanal İstanbul demek İstanbul'u ikiye bölmek demek. Zaten deprem ülkesi olan, memleketi olan bir İstanbul'u ikiye böldüğün zaman nasıl ayakta tutacaksın? Ada yapacaksın. Hem de kendin bir ada yapıyorsun. Bu ada tutar mı? Bence tutmaz. En ufak bir depremde bu ada tak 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 alttan sallanıyoruz zaten. Zaten Silivri tarafında deprem bölgesi diyorlar. Ereğli tarafında bir deprem bekliyorlar. Bu bizi mahvede, yani felakete de sürükleyebilir. Ama dediğim gibi bu konuyla alakalı çok bir bilgi sahibi değil. Ben bunu doğru bulmuyorum ya. Bu masada oturulur, konuşulur. İmamoğlu'na da denir ki ya kardeşim sen de İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanısın. Bu iş böyle böyle olacak. Bu bize de fazla zarar vermeyecek. Evet, jeolojik olarak bir ufak sıkıntı olabilir ama bunu da böyle aşacağız ya da aşamayacağız ya da senin önerin nedir?
İmamoğlu'nun bu işe karışmaya yetkisi var mı?
İşte ama bu Büyükşehir Belediye Başkanı sonuçta masaya
Bu şimdi devlet projesi bu.
Ama İstanbul'daki bir proje bu.
oturtturması lazım. Tabii.
Şimdi İstanbul dedin, devletin elindeki mevzuat. Şimdi büyük bir yapıyı yaparken Büyükşehir Belediyesi'ne izin alırsın.
Evet.
Devasa bir projeyi belediye başkanı bu işe karışamaz diye düşünüyorum ben.
Bence karışır abi. Sen şimdi senin dükkanında devlet bir şeyler yapacak.
Bilemiyorum yani.
Gelip sana niye danışmıyor? Doğru değil mi yani?
Devletin
Danışması, oturtturması lazım masaya. Gel kardeşim. Doğru buluyor muyum? Ama herkes masada oturursa doğru buluyorum. Ama böyle soruşturmalarla falan bu işi çözemezsiniz. Şimdi seninle anlaşamıyoruz, kavga ediyoruz ya da ben senden güçlüyüm diye sana bir şey uyguluyorum. Nasıl uyguluyorum? Soruşturma açıyorum, vuruyorum, kırıyorum. Ya bunlara gerek yok ki. Gel masada oturup konuşalım. Anlaşamadık mı? Tamam, o zaman saf dışı bırakırız seni. Yine buna da karşıyım da.
bir devlet, bir belediye başkanını muhataba bu konuda almaması gerekiyor diyorum.
Alır. O da o devletin ferdi, vatandaşı. Bence alması lazım.
Devlet karar.
Ama sonuçta o da seçilmiş bir siyasetçi.
Tabii ki canım ya.
Amenna, ona saygı duyuyorum. Onun için zaten herhalde büyük bir ihtimal soruşturma açtılar diyorsunuz. Devletin parasını harcayarak vatandaşı devlete karşı kışkırtma mevzusundan dolayı herhalde bir mevzu.
Ben olayı daha özetleyeceğim. Ben yaptım olduya karşıyım. Ben yaptım oldu. Ya yaptın da gel bir bakalım. Sen ne yaptın? Doğru mu yaptın, yanlış mı yaptın? Bana bir zarar verdin mi? Yerime bir zarar verdin mi? Memlekete zarar Ben yaptım oldu. Ya ne yaptın ya? Niye yaptın? Nasıl yaptın? Niye bana danışmadın? Benim burada bir zararım var. Gel bu zararı karşılayalım.
Dedin, soruşturmayı yedin. Çok hoş bir şey değil yani.
Belediye başkanı haklı. Yani bu kadar sıkıntı varken neden Kanal İstanbul? İnsan sağlığından daha önemli ne olabilir? Belediye başkanını destekliyorum. Başarılı buluyorum. Devletle ilişkili bir şey, sorun değil bu.
Devlet projesi mi sizce bu?
Değil, devlet projesi değil. Devletin projesi millete mal olan bir projedir. Herkese ait olan projedir. Böyle bir şeyin doğru olduğunu sanmıyorum. Onun için karşıyım. Ben de karşıyım.
Bence doğru. İstanbul başına gelen en büyük kötülük İmamoğlu'dur ben.
Kanal İstanbul'u destekliyor musunuz?
Destekliyorum. Bence Türkiye için, İstanbul için faydalı bir şey.
Yani doğru bulmuyorum. Bu kadar iş varken, ülkenin bu kadar ciddi başka konulara ihtiyacı varken Kanal İstanbul şu anda yani bekleyebilir.
Kanundan İmamoğlu'nun vazifesi ise bu kanunda yeri varsa desteklenir. Eğer kanunda yeri yoksa o zaman diyecek bir şey de yok.
Devlet projesi olabilir, doğrudur ama bence bu İmamoğlu'nun bir tasarrufunu engellemez. Bu şehrin belediye başkanı. Biz sevelim, sevmeyelim, oy verelim, vermeyelim. Seçilmiş bir defa. Bunu da devlet tasdik ettiği için bu seçimi, o zaman bunun görevi ise söyleme hakkı vardır yani.
Kanal İstanbul'u destekliyor musunuz? Önce onu sorayım.
Vallahi Türkiye için eğer iyiyse destekliyorum tabii ama kötüyse niye destekleyeyim ki?
İyi mi sizce?
Vallahi tam içeriğini bilmiyorum ama herhalde yani böyle insanlar yaptığı için bence iyidir herhalde, kötü bir şey değil. Kim yani Türkiye'nin kötülüğünü ister ki? Gördüğümüz kadarıyla kimse zaten yani herkes İmamoğlu kendi bildiğini okuyor. Benim görüşüm tabii ki. Yani Türkiye bizim reisimizin yaptığı şeyleri hiç kimse tasvip etmiyor. Ben şimdi soruyorum. Bu kadar şeyler yapıldı, bu kadar bilmem neler yapılıyor. Yollar, hastaneler, şunlar bunlar. Fakat bunlar hiçbir şey görülmüyor. En ufak bir şeyde AK Parti yükleri. Ben parti için konuşmuyorum. İnsanın genelinde konuşuyorum.
Mı?
Tabii ona tepki gösteriyor canım. İmamoğlu haklı tabii her zaman yani, gibi yani. Ya bize kanal lazım. İlk önce ekonomik şartlarımızın iyileştirilmesi gerekmez mi? Herkes aç sefilken Kanal İstanbul'a ne gerek var? Bizim boğazımız var, o bize yetiyor zaten yani. Kaç milyar dolar geliri var yıllık boğazımız yani. Buna sahip çıkmak lazım ilk önce. Bir de insanlara bilgi vermek lazım bu konuda ki halk bilsin. Kim yönetiyorsa İstanbul'u o projeden sorumludur yani.
Kanal İstanbul'u destekliyor musunuz?
Ben destekliyorum. Ya itirazı olabilir. Herkes kendi hür düşüncesini beyan edebilir. Yalnız yönlendirme olmaz.
Desteklemiyorum çünkü doğanın bozulmasını istemiyorum. Oradaki insanların mağdur olmasını istemiyorum. Ben İmamoğlu'nu haklı görüyorum. Yani ben yapılması taraftarı değilim.
Önceliğimiz Kanal İstanbul değil. Ya önceliğimiz bir de var, Covid'den kurtaralım bir. Ekonomi iki. Halk bunları istiyor. Bunların düzelmesini istiyor. Kanal İstanbul şu an için lüks bir yatırım. Buna gerek yok ya. Halk bunları da hepsi seyrediyor. Ya halk biliyor, notunu verecek.